Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Metamorfoz adlı oyunu oynayacağız. Pardon, Metamorphosis. Türkçesi metamorfoz. Daha da Türkçesi tam anlamıyla başkalaşım demek arkadaşlar. Oh be, yataktan kalkalım.
Where am I?
Oh, ulan ne oldu lan, tavan çatlamış.
What's this painting? Right, I'm at Joseph's.
Bu fotoğraf ne diyor? Abi Joseph'in falan.
What a night.
Ne geceydi diyor, ne oldu falan.
Quite a celebration.
Adı ne yaptılar acaba?
Happy birthday, my friend. Though, one drink too many.
Dün akşamdan kalmayayım diyor. Yani fazla ayran içmiş.
I'll check with Joseph and then I'm off to work.
Uykusu gelmiş. Evet, bakalım ne var ne yok. Kapıyı zorluyoruz.
Closed. Oh, right.
Kapı kilitli.
Now, where did I put the key?
Ha, buralar böyle tamam. Hemen. Neymiş bu? Bir şey okumak için daire tuşuna basıyoruz. Bir de kare bastığımız zaman buradan çıkıyor. Anahtarlar çekmecele.
Here it is.
Aa, oğlum dur bir dakika. Çekmeceyi bul. Açsana. Aldık. Heh.
That's odd. I've been many times at Joseph's, but I've never seen this corridor before.
Adamların suratları mı burnu mu uzadı?
The photographs seem very familiar, though.
Bana mı öyle geliyor? Bunun kafası buharlaşmış. Tövbe estağfurullah.
What's that?
Ne oluyor oğlum, biz boyumuz mu küçülüyor?
This room is bizarre.
Hayırdır inşallah lan.
What's with this furniture?
Akşam çamaşır makinesine falan mı düştük? Ne oldu?
If I don't go out soon, I'll be late for work.
Hayda.
Let's try this way. Another letter?
Hadi bakalım bunu da oku. Kuleye çık. Ne olursa olsun kuleye çık diyor. Buna kibritler var. Bunu aç. Bir anahtar daha bulduk.
I can't even reach the door handle. Hardy ha ha. What a hilarious prank, Joseph.
Oğlum ne oldu lan? Lan suratı. Bu ne oğlum lan? Böcek oldu. Allah Allah. Bu ne biçim şey be? Tövbe estağfurullah, adam paralandı mı? Ne oldu? Oha, yaklaşınca böcek oluyor herif. Ay, kabus mu görüyoruz nedir lan? Ne yaptınız?
A ventilation hole?
Ne içirdiniz bana?
How on earth do I fit in here?
Allah Allah. Ev mantar kaplamış.
These aren't the legs I'm used to.
I know this sounds ludicrous, but can it be that I'm a bug?
Ne? Ayaklarım çıktı lan. Bu ne?
All right, stay calm.
Tövbe estağfurullah.
Let's find Jesus and move on from there.
Ne oldu lan? Kareye basılı tutup ilerlettiğiniz zaman bu hareketli cisimlerin üstünden oynatıyor hareketli cisimleri.
All right, focus. You don't want to fall from this high up.
Abi bildiğin böcek olduk lan. Ay sevmem bu böcekleri be. Vallahi ya. R2 hızlı. Heh.
What a clutter. I think there's something on the table.
Yabadaba taktı.
Another letter?
Hadi bakalım. Nalları diktik. Bu arada yatak havada duruyor. Evet. Burada da bir gariplik var. Sezmiştim zaten. Dur bakalım, önce yukarı çıkalım. Heh. Geldik buraya, evet.
Almost. <sighs> Made it sticky. Oh.
Yapışkan diyor. Aa, yapışkan. Aa, artık düz duvara da tırmanabiliyoruz. Güzel. Aa, tam böcek olmuşuz la. Şunu itebiliyor muyuz? Ha, bu şişenin üstüne çıkan bunu yuvarlayalım. Bir dakika, biz zıpla. Hani çıkamıyor galiba. Yok, bunda kaldık. Ha, kağıdın üstünde yürüyormuşuz ya. Sembolü takip et diyor. Evet, tamam, yine kuleden bahsediyor bize.
What in the...
Tamam, okuduk. Ne oldu? Hoppa, yazıların içine düştük. Aa, biz rüyadayız galiba. Hadi bakalım, rüyalar alemine daldık. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.